Gözlerinizi kapatın ve İhlas Suresi, İhlas kelimesini alnınızda, odanızda görün. Kocaman oldu şu anda. Görmenize bile gerek yok, oldu çünkü. Bir beden olarak görüyoruz şu anda her yeri. Tek bir beden. Ayrıca memleketler, galaksiler bile yok. Bir tek İhlas var. Ve özümüz, yani İhlas olan şu anda özümüz, doğmamış ve doğrulmamış olan bu muazzam alanda bütün galaksileri, dünyayı, Gazze'yi, Filistin'i, İsrail'i ve Türkiye'yi ve bu bedeni, bu odayı kapladı. Zihnimizin başka varlık illüzyonundan, haktan ayrılık illüzyonundan çıktı. Şu anda İhlas Suresi, İhlas kelimesi bütün auramızı kapladı. Ve bu bedenin, bu avatarın <clears throat> epifiz bezine de kocaman parlamaya başladı. Hipofiz bezine doğru aktı ve bütün hormonal sistemleri İhlas Suresinin suyuyla yıkamaya başladı. Ve bütün çakralar İhlas Suresi, İhlas kelimesiyle dönmeye başladı. Adem bedenimiz İhlas Suresine muhatap oldu. Bütün enerji alanları, letaif bedenlerimiz, his, düşünce, ruh bedenlerimiz ve bütün organlarımız ve hücrelerimiz İhlas kelimesiyle parlamaya başladı ve İhlas kelimesinin suyu ve kremini her yerimize sürdük. Bütün enerji bedenlerinde, bütün hücrelerin enerjilerine, bütün hücrelerin DNA'larından fışkırmaya başladı. Fışkıran pınarlar gibi görüyoruz. Bütün çakralardan kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, koyu mavi, mor, beyaz bütün çakralardan İhlas kelimesi parlayarak fışkırıyor ve bütün auramızı kapladı.
Milyonlarca olan hücrelerimiz buna eyvallah dedi. Bütün sema ihlas kelimesi oldu. Ve başımızın üstünde dönmeye başladı. Bu bedende olan, bu boru gibi olan ışık bağlantısı ilahi DNA ile birlikte ihlas kelimesi her noktaya girdi şimdi. Nefes alıp veriyoruz. Daha hala devam ediyor. Dönen dervişler gibi dönen ışık bedenimizi seyrediyoruz. Ve Türkiye'nin üzerinde, bu memleketin üzerinde, denizlerinde, toprağının derinliğinde ve bu semasında ışıl ışıl bir ihlas kelimesi görüyoruz. Ve böyle bir korumayı nasip ettiği için Rabbimize teşekkür ediyoruz. Dünya ve galaksiler kadar büyük bir ihlas kelimesi yazıyoruz. Her yerde dönmeye başlıyoruz. <clears throat> Avatarımızı ihlasla, ihlas manasıyla her yerde hareket eden ve girdiği her yere ihlasın güzelliğini, aşkını, özünü taşıyan bir avatar oldu. Şimdi Bu bedenin ışık bedenine kuyruk sokumundan bütün medula oblongatası ve epifiz bezi ve bütün hücreleri şenlikli bir şekilde seyrediyoruz. Tüm zaman, mekan ve boyutlarda olan bu ihlas bedenimizin lazım olduğu yere kolaylıkla gidebildiğini seyrediyoruz şimdi. Hakk'a teşekkür ediyoruz. Rahatsanız gözümüzü açıyoruz.